Evet, yayınımızın başlamış olması gerekiyor. Hadi inşallah başlamıştır. Evet, başladı büyük ihtimal. Ses geliyor mu? Umarım geliyordur. Bilmiyorum. Gelir değil mi ya? Zart zort ediyor da yani. Geliyordur değil mi ses? Peki biri var mı? Ana. Lan. Ya, abicim biz bozmuşuz.
Bir sort ediyor da.
Bozmuşuz abicim biz. Vallahi bozmuşuz. Yani biz de böyle bir insanız yani abi. <laughs> Dur bir dakika ya. Ana. He. Ben bu yayını o zaman bir kapatıp geleyim. Bu yayın olmadı çünkü. Bozdum ben. <laughs>